Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü projemiz Instagram ve YouTube abone sayılarını gösteren basit bir devre. Bu videoda neler göreceksiniz? Öncelikle bunun devresinin kurulumunu göreceğiz. Daha sonra programlamasını göreceğiz. En sonunda da bunun kutulamasını yapıp şu, bu hale getirmeyi düşünüyoruz. Öncelikle bu devre için birçok araştırma yaptım. Birçok kaynak kod buldum, birçok kaynak devre buldum. Bunları uyguladım ama çoğunda problem yaşadım. En son yaşadığım problemleri çözerek bir çalışan devre haline getirdim. Bununla ilgili gerekli kaynak kodunu ve devre şemasını aşağıdaki açıklamalardan bulabilirsiniz. Bunun kullanımı şu şekilde. Gerekli kodları yazdıktan sonra sadece fişine takıp kullanıyorsunuz. Evin internetinden alıyor bilgilerini ve kendini sürekli güncelliyor. Bu devre için gerekli malzemeler sekiz çarpı otuz iki dot matrix L E D, Arduino D bir Mini E S P seksen iki altmış altı modülü, beş tane de kablo. Gelelim lehimleme kısmına. İsterseniz kabloları direkt e, bu şekilde lehimleyebilirsiniz. İsterseniz içinden çıkan bu pinleri kullanarak kabloları lehimlemeden de kullanabilirsiniz. Ben bu tercihimde kutunun içerisinden çıkan bu ayakları buraya lehimleyeceğim. Lehimleme bu kadar. Bunu satın aldığınız yerde yapabilir. Evet, lehimleme bittikten sonra montaj kısmına gelelim. sekiz çarpı otuz iki display'in beş tane çıkışına kablolarımı taktım. Display'in çıkışlarını bağladıktan sonra geriye D bir mini'nin üzerine bağlama kısmı kalıyor. Şimdi onları yapalım. Şöyle sırayla V C C üç nokta üç volta bağlıyoruz. G N D sarı G'ye bağlıyoruz. D in sekize bağlıyoruz. C S'yi D yediye bağlıyoruz. Clock C L K D altıya bağlıyoruz ve devremiz hazır. Daha önceden kodu atmıştım. Bir çalışıp çalışmadığını deneyelim. Gelelim kutu yapımına. Evdeki malzemeyi değerlendirmek istediğim için şöyle bir kutu buldum. Bunun ortasını kesip display'imi buraya yerleştireceğim. Devresini içine koyacağım. Şu malzemeyi buldum. Bu malzemeyi de display'imi destek amaçlı kullanacağım. Öncelikle kutumun içinden böyle ortalayacak bir şekilde display'imi çiziyorum. Şimdi bunu keselim. Bu çizdiğimden bir milim içeriden kesiyorum ki dışarı taşma olmasın. Şu malzemeyi şunun içine doldurup sonra bu böyle yukarıdan oturduğu zaman hop diye oturmasını sağlayacağım. Onun için şu malzemeyi şuna göre keseyim. Şimdi bu parça malzemeyi de bunun içine gömeyim.
Devreyi de şöyle koyabilirim. Sadece kabloma şöyle bir yol açayım. Böyle şık bir kutu oldu. Şimdi geldi sıra kutuladığımız ürünü programlamaya. Öncelikle Arduino programına ihtiyacımız var. Arduino programını kurmanız gerekiyor. Öncelikle açıklamalar kısmındaki programı indirip açalım. Burada birkaç tane ayar yapmamız gerekiyor. YouTube'un A P I'lerini aktif etmemiz gerekiyor. Evimizin internet ağına bağlamamız gerekiyor. Onların ayarlarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Bir de kartımız Arduino programında normal tanımlı olmadığı için onu bir ekstradan tanımlama göstereceğim. Öncelikle kütüphanelerimizi Arduino'nun kütüphanesine atmamız gerekiyor. E, açıklamalar kısmında kütüphaneleri bulabilirsiniz. Eksik kütüphaneniz varsa derleme de yaptıktan sonra Google'da araştırıp tekrar kütüphaneyi güncelleyebilirsiniz. E, ben mümkün olduğunca bütün kütüphaneleri, gerekli kütüphaneleri atmaya çalıştım. Şimdi bu işlemin nasıl yapıldığını görelim. İndirdiğiniz klasörün içerisindeki bütün kütüphaneleri Arduino'nun içerisine girip, kütüphane library içerisine girip buraya kopyala yapıştır yöntemiyle yapıştırıyoruz. Eksik bir kütüphane varsa dediğim gibi indirmemiz gerekiyor. Şimdi bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Bizim Arduino kullandığımız E S P seksen iki altmış altı modülümüz buradan baktığımız zaman araçların içerisinde yok. Burada bir tanımlı bir modül değil o. Onu eklememiz gerekiyor. Onun için program başında bir linkimiz var. Onu kopyalıyoruz. E, dosyadan tercihlere girdikten sonra aşağıda ek devre kartları yöneticisi kısmı var. Bunu tamam diyoruz. Araçlar kısmından karta girip kart yöneticisine girip mevcut kartımızı yüklemek istiyoruz. Şimdi ne yazacağım? E S P seksen iki altmış altı. Bunu kuruyorum. Bu kurulumu yaptıktan sonra kartlar kısmında E S P Mini D bir kısmı gözükecek ve o kartımı seçeceğim ve bundan sonra yükleme yapabileceğim. Yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi bakalım kartımız gelmiş mi? Evet, şuradan baktığımız zaman aşağı doğru iniyorum. Benim kullandığım modül WeMos D bir R iki Mini modülü. Bunu seçim yapıyorum. Port ayarlarından portumu da seçimini yaptım. Şimdiki aşama YouTube'dan A P I'leri açmak. Programımızın A P I kısmında gireceğimiz link var. Onu tıkladığım zaman Google'ın A P I aplikasyon kısmına giriyor. Buradaki ulaşmamızı hedeflediğimiz şey de A P I'leri bir etkinleştirmek, bu hizmetleri programımıza kopyalamak. Şöyle A P I'leri, hizmetleri etkinleştir diyorum. Burada A P I'mi arıyorum. YouTube yazdığım zaman zaten versiyon üç e, çalıştırıyorum. Bu şu anda yönetme değildir. Etkinleştir açıktır. Etkinleştir dedikten sonra zaten bir etkinleştirme aşaması gerçekleşiyor. Kimlik bilgilerim tarafına giriyorum. Benim anahtarım mevcut. Bu anahtarı kopyalıyorum. Şu yanındaki kutucuğa basarak kopyalayabilirim. Evet, A P I anahtarım kopyalandı. Bu kısma yapıştırıyorum. Şimdi ikinci ayarımız kanal ayarlarının yapıldığı yer. Bu da neresi? YouTube'dan girdiğimiz zaman channel yazın yerindeki yeri kopyalayıp gelip bu kısma yapıştırıyorum. Alttaki diğer bir kısmım Instagram ismi. Instagram'daki mevcut isminizi buraya yapıştır, kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bizim Eğlenceli Eğitim diye kanalımızın adı. Bir sonraki ayarımız var. Bu da internet Wi-Fi ayarı. Bu kısma evimizde kullandığımız internetin adını yazıyorsunuz. Bu kısmı da mevcut internetin şifresini yazıyorsunuz. Bu kodlar bir arkadaştan alıntıdır. Üzerine birkaç oynama yaptım ve şu yukarıdaki linkte e, orijinal kodları da bulabilirsiniz. Evet, yükleme hatasında şöyle birden fazla aynı kütüphane buldu. E S P Wi-Fi'den mesela bir tane fazla varmış. Bir daha bir kontrol ediyorum.
Derleme tamamlandı. Bir hata yok. Şimdi tekrar yüklemeyi deneyelim. Bakalım neler olacak. Yükleme tamamlandı. Evet, şu an Wi-Fi'ye bağlanmaya çalışıyor. Ve ilk giriş introsu ve kanalımızın Instagram ve YouTube hesaplarının sayılarını güncel olarak görüyoruz. Evet, güncel olarak artış yapıldığı zaman kanalımızda şu anda e, güncel olarak artışlar var. E, direkt burada ekranda görebilirsiniz. Bunu evinizin bir köşesine bağlayıp bu işle uğraşıyorsanız eğer sürekli takibini yapabilirsiniz. Kanalımıza mutlaka abone olun. Diğer videolarımızı da mutlaka izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.